Doları ükselten Allah Celle Celaluhu. Altını ükselten Allah Celle Celaluhu. Euro ükselten Celaluhu. Altını ükselten Allah Celle Celaluhu. Euro ükselten Allah Celle Celaluhu. Zam doları ükselten Allah Celle Celaluhu. Altını ükselten Allah Celle Celaluhu. Euro ükselten Allah Celle Celaluhu. Zamları yapan da Allah. Evet, korkmadan söylüyorum. Erkek olan gelsin, gelsin karşıma çıksın. Delikanlı olan varsa gelsin bakayım.
Bizim yaptıklarımıza bakmayın. Biz kendimiz yapmıyoruz. Bize yaptıran Allah'tır. Bize yaptıran Allah'tır. Bize yaptıran Allah.
Din İşleri Kurulu'nun sosyal medya hesabından paylaşılan fetvada fiyatları Allah'ın belirlediği öne sürüldü.
Şimdi hadis-i şerifte diyor ki Allah bir millete gazap ederse fiyatlar artar diyor.
Canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki pahalılığı biz yapmıyoruz, Allah yapıyor Celle Celaluhu.
Doları ükselten Allah Celle Celaluhu. Altını ükselten Allah Celle Celaluhu. Euro ükselten Allah Celle Celaluhu. Zamları yapan da Allah. Evet, korkmadan söylüyorum. Erkek olan gelsin, gelsin karşıma çıksın. Delikanlı olan varsa gelsin bakayım.
Bizim yaptıklarımıza bakmayın. Biz kendimiz yapmıyoruz. Bize yaptıran Allah'tır. Bize yaptıran Allah'tır. Bize yaptıran Allah.
Din İşleri Kurulu'nun sosyal medya hesabından paylaşılan fetvada fiyatları Allah'ın belirlediği öne sürüldü.
Şimdi hadis-i şerifte diyor ki Allah bir millete gazap ederse fiyatlar artar diyor.
Canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki pahalılığı biz yapmıyoruz, Allah yapıyor Celle Celaluhu.
Doları ükselten Allah Celle Celaluhu. Altını ükselten Allah Celle Celaluhu. Euro ükselten Allah Celle Celaluhu. Zamları yapan da Allah. Evet, korkmadan söylüyorum. Erkek olan gelsin, gelsin karşıma çıksın.